Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün inanılmaz kolay, kolay olmasına rağmen çok şık, zarif, kibar bir model hazırladım. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve zincirimizi çekerek başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlarım zincir sayımız dört ve katları olarak çalışabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuz. otuz tane zincir çektim. Lakin sizler bu modeli ayarladığınızda her zaman dört, sekiz, on iki olarak ayarlıyoruz. on iki ve on iki, yirmi dört tane. Yani bir modelimiz üç tane, biraz sonra kutucuk hazırlayacağız. Sizler bu modeli ayarladığınızda dört ve katları değil de on iki ve katları olarak çalışıyorsunuz. En sonda da beş tane zincir fazla çekiyorsunuz. Şimdi burada otuz tane zincir çektim. on iki, on iki, yirmi dört, beş tane de fazla çekmiş olalım. altı tane oldu hatta. Bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Bakın birinci değil ikinci zincirime bir sık iğne. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç, dördüncü zincirime üç zincir atlıyoruz. Dördüncü zincirime bir sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. bir, iki, üç zincir atlıyorum. Dördüncü zincirime bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. bir, iki, üç tane zincir atlıyorum. Dördüncü zincirime bir sık iğne. Bakın bu şekilde üç tane badem ya da kutucuk. üç tanesi bir model olacak arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane zincir. bir, iki, üç zincir atlıyorum. Dördüncü zincirime bir sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. bir, iki, üç atlıyorum. Dördüncü zincirime bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. bir, iki, üç zincir atlıyorum. Dördüncü zincirime bir tane sık iğne. Bakın altı tane kutucuk oluşturduk. üç tanesi bir model, üç tanesi bir model. Bir tane de fazla yapıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir. Burada dördüncü zincirime, yani en son zincirime de bir tane sık iğne. Bakın modelin alt kurulum sırası bu şekilde tamamladık. Şimdi modelimizin kurulumuna başlayalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. dört tane zincir çektik, tığımı sarıyorum. Bakın buradaki zincir boşluğuma bir, iki, üç, üçlü trabzan, tekrar ikinci trabzan, tekrar üçüncü trabzan, tekrar dördüncü trabzan. Burada dört tane trabzan çalıştık. Bu kenar zincirimizi sayıya dahil etmiyoruz arkadaşlar. Şu an dört tane üçlü trabzan çalıştım. üç tane zincir, tığımı sarıyorum. Bu dördüncü trabzanın tepe noktasına tekrar üçlü trabzan. Aynı noktaya ikinci trabzan, aynı noktaya üçüncü trabzan. Kenar zincirimizle dört tane trabzan. Tekrar tığımı sarıyorum. Aynı kutucuğun boşluğuna dört tane daha üçlü trabzan çalışıyoruz arkadaşlar. Şu ipi keselim isterseniz. Evet. Aynı noktaya dört tane üçlü trabzan. iki, üç ve dört. dört tane trabzanı hazırladım. Bakın şimdi burada ne yapıyorum? Buradaki kutucuğu atlıyorum. Sık iğnemin üzerine bir tane sık iğne. Tığımı sarıyorum. Buradaki kutucuğu da atlıyorum. Diğerine tekrar üç tane, pardon dört tane üçlü trabzan. iki, üçüncü trabzan ve dördüncü trabzan. Bu şekilde. Şimdi üç tane zincir, tığımı sarıyorum. Bu dördüncü trabzanın tepe noktasına. Tekrar üç tane üçlü trabzan. bir, iki ve üç. üç tane üçlü trabzan, kenar zincirimle sayım dört. Tekrar aynı kutucuğun içerisine dört tane daha trabzan çalışıyoruz. bir, ikinci trabzan, üçüncü trabzan ve dördüncü trabzan. Bakın bu şekilde. Şimdi buradaki kutucuğu atlıyorum. Lakin sık iğnemin üzerine bir tane sık iğne. Tığımı sarıyorum. Buradaki kutucuğu atlıyorum. Bu en sondaki kutucuğun içerisine tekrar dört tane üçlü trabzan yapıyoruz. iki, üç ve dört. dört tane trabzanı tamamladık. bir, iki, üç zincir, tığımı sarıyorum. Bu dördüncü trabzanımın tepe noktasına şu şekilde batıyorum ve burada üç tane üçlü trabzan yapıyorum.
Bu kenar zincirim, yani üç tane de zincir çekmiştik. Bununla beraber sayımız dört. Tığımı sarıyorum. Tekrar aynı boşluğa dört tane daha trabzan yapıyorum. iki, üç ve dört. dört tane trabzanımı tamamladım. Bakın bu şekilde modelin ilk kurulum sırasını tam anlamıyla bitirmiş olduk. Şu şekilde. Şimdi modelin ikinci sırasına geçelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Modeli çevirdim. Bakın burada üç tane üçlü trabzan yapmıştık. Burada üç zincir çekmiştik. Bu üç zincirin boşluğuna batıyorum. Bir tane sık iğne. Şimdi dört tane zincir. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığımı iki kere sarıyorum. Ortadaki sık iğnemin tepe noktasına batıyorum. bir, iki, üç, dört. Dörtlü bir tane trabzan. bir, iki, üç, dört zincir. Buradaki üç zincir boşluğuma bir sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. Tığımı iki kere sardım. Buradaki sık iğneme bir, iki, üç ve dört. Dörtlü trabzan. bir, iki, üç, dört zincir. Buradaki zincir boşluğuma tekrar bir tane sık iğne. Burada bir, iki, üç tane zincir çekiyorum ve tığımı sarıyorum. Burada yedi tane zincir çekmiştik. Bakın bu kenar, şu kenar zincirimize, daha doğrusu burada bakın dört tane ya da üç tane zincir çekmiştik ilk başlangıçta. Bu ara boşluğuna batıyorum. bir, iki ve üç. Üçlü bir tane trabzan. Hatta bunu dörtlü de yapabiliriz. Tığımı iki kere sardım. bir, iki, üç ve dört. Bakın modelin ikinci sıra kurulumu bu şekilde tamamlandı. Şimdi modelimizi ilk sırada olduğu gibi, yani kutucuklar dışında şu modeli kurduğumuz gibi aynı işlemi tekrar edeceğiz arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımı sarıyorum. Buradaki sık iğnemin üzerine batıyorum. bir, iki, üç, üçlü trabzan. Aynı noktaya ikinci trabzan, aynı noktaya üçüncü üçlü trabzan, aynı noktaya dördüncü üçlü trabzan.
Şimdi burada üç tane zincir tığımı sardım. Buradaki dördüncü trabzanın tepe noktasına üç tane üçlü trabzan yapıyoruz. Aynı noktaya çalışıyoruz. Tığımı sardım. Aynı sık iğnemin üzerine tekrar dört tane üçlü trabzan. İkinci trabzan, üçüncü trabzan ve dördüncü trabzan. Bakın bu şekilde. Alt sırada uyguladığımız modelin aynısını uyguladık. Şimdi buradaki dörtlü trabzanımızın tepe noktasına bir tane sık iğne. Bakın modelimiz bu şekilde, gerçekten çok zarif bir model. Sık iğnemizi çalıştık ve tığımızı sardık. Buradaki sık iğnemin üzerine tekrar dört tane üçlü trabzan yapıyorum. iki, üçüncü trabzan ve dördüncü trabzan. dört tane üçlü trabzan yaptık. bir, iki, üç zincir. Dördüncü trabzanımın tepe noktasına üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Kenar zincirimizle dört. Tığımı sardım. Aynı sık iğnemin üzerine tekrar dört tane üçlü trabzan. Aynı noktaya çalışıyoruz arkadaşlarım. üç ve dört. dört tane trabzanı tamamladık. Buradaki bir tane dörtlü trabzanımız vardı. Tepe noktasına bir sık iğne. Tekrar tığımı sarıyorum. Tekrar sık iğnemin üzerine aynı modeli tekrar ediyoruz. Sizler de gördüğünüz gibi arkadaşlarım her iki sırada bir modelimizi tekrar edeceğiz. Yani birinci sıra, ikinci sıra, üçüncü sıra, dördüncü sıra diye bir şey yok. Her iki sırada bir aynı modeli çalışıyoruz. Üç tane zincir, dördüncü trabzanımın tepe noktasına üç tane üçlü trabzan. Tığımı sarıyorum. Tekrar burada dört tane daha, iki, üç ve dört. dört tane trabzan çalıştım. Bakın modelin bu sırasını da tam anlamıyla bitirdik arkadaşlar. Şu şekilde modelimiz gerçekten çok şık bir model. Şimdi burada ne yaptık? Buradaki sırada yaptığımız gibi şurada bir, ikinci zincirime bir tane ikili trabzan. Yani şurada yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir.
Buradaki üç zincir boşluğuma bir sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir, tığımı iki kere sardım. Buradaki sık iğneme bir, iki, üç, dört. Dörtlü trabzan. üç, dört zincir. Buradaki üç zincir boşluğuma sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. Tığımı iki kere sardım. Sık iğnemin üzerine bir, iki, üç, dört. Dörtlü trabzan. bir, iki, üç, dört zincir. Buradaki üç zincir boşluğuma sık iğne. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımı iki kere sarıyorum. Bakın buradaki zincir boşluğuma bir, iki, üç, dört. Dörtlü trabzan, üç tane de zincir, yedi. Burada da yedi zincir çekmiştik. Aynı şekilde kenarımız düzgün sabit bir şekilde olması için ben bu şekilde denge kurdum. Sizler inşallah beğenerek yaparsınız. Şimdi arkadaşlarım şu şekilde, ben şimdi kaç sıra yaparsam yapayım bu sırada tekrar ilk sırayı, yani birinci sıra, ikinci sıra, birinci sıra, ikinci sıra, bu şekilde modelimiz iki sıradan oluşmakta. Her iki sırada bir aynı çalışmayı yapıyoruz. Benim anlatabileceğim bu kadar. Ben size büyütülmüş halini de göstermek istiyorum. Bakın model büyüdükçe gerçekten kendini çok daha güzel gösterdi diye düşünüyorum. Modelimiz bu şekilde büyüdükçe çok zarif, kibar bir model oldu. Bu modeli çeyizlik örgülerde dilediğiniz her alanda kullanabilirsiniz. Evet, yakından da bu şekilde. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlarım. Lütfen beni izlemeye devam edin, takipte kalın.